Sayın Tör, hem haritada bir detaylı biz neredeyiz onu sizden rica edeyim. Hem de bu şimdi komutan değişikliği. Komutanı ne zaman değiştirdi? Bir Mayıs ayında yani Mayıs Haziran'a gelmeden 13 generali birden öldürüldü. Hatta siz bunu dediniz ki bu son derece büyük bir zaaftır. Yani böyle bölgelerin komutanları vardı. 13 general öldürülür mü? Bunların hepsi Şoygu'nun da hatta bir İzyum yakınında bir saldırıdan son anda kurtulduğu söyleniyordu.
Yaralandığı falan da ifade ediliyor. Evet.
Evet, yaralandığı da söyleniyordu. Şimdi bu şartlar altında manşeti, adı sıfatı kasap olan Halep kasabı, Suriye'de görev yapmış, çok acımasız diye bilinen Dvornikov getirilmişti. Şimdi Kerç Köprüsü vuruldu. Üzerinden birkaç saat geçerken Putin Dvornikov'u da aldı görevden. Onun yerine yine Suriye'de görev yapmış, yine kasap lakaplı, yine Halep'te taş taş üstünde bırakmayan ekipten veyahut da onun beyni dedikleri yeni komutan getirdi. Şimdi bu komutan değiştirme yani değil mi, sürekli bir başarısızlıklar bunlar değişiyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve tabii bu saldırı işte eski ve yeni Surovikin şu anda zaten ekranlarda ve Dvornikov'da giden yenisi daha genç bir isim tabii. Ne diyorsunuz?
Şimdi tabii ki burada şu eski bir Türk atasözü var. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var gibilerden. Şimdi bu komutan değişikliği demek aslında bir orada paradigma ve stil değişikliği demek. Yani birisinin tarzı, örnek olarak söylüyorum, kara kuvvetlerini yoğun kullanma üzerine gider. Birisi biraz daha ateş destek vasıtalarını, kara ateşi, birisi de biraz daha hava kuvvetlerini çok etkin kullanır. Biraz önce komutanımın anlattığı gibi mesela değişik hava savunma, Su-35'leri devreye sokabilir. Farklı bombalama hedef analizinin bile teknikleri vardır. Ne demek istiyorum? Yani şöyle derinlikte mesela şu anda hangi hedefler vuruluyor? Sadece misilleme olarak görmeyin bunu. Köprüler vuruluyor. Aynı zamanda enerji santralleri vuruluyor.
Evet.
Altyapısı tamamen çökertilmeye çalışıyor Ukrayna'nın.
Putin'in iddiası Ukrayna'nın da Kursk'u hedef aldı. Kursk nükleer santralini hedef aldı. Hatta Türk akımı havaya uçurmaya çalıştı.
Evet.
Yani karşılıklı bir enerji.
Ne yüklenme var? Altyapıyı köreltme faaliyeti var. Dolayısıyla burada şimdi eğer siz derinlikte hasmınızın, düşmanınızın altyapı faaliyetlerini daha çok vuracak bir sistem istiyorsanız ona yönelik bir komutan, yani havacı ağırlıklı, havacı paternli ve aynı zamanda da bir önce söylediğim o hedef analiz sisteminde en az hava kuvvetlerine zayiatla ama maksimum düşmanı, çünkü daha hava savunma sistemi tam çökertilmedi Ukrayna'nın. Daha doğrusu vuruyorlar ama yenisi geliyor. O eski Doğu Bloku ülkelerinden yenisini gönderiyorlar. Dolayısıyla tam anlamıyla sıfırlayamadı. Havadaki hakimiyeti uçuş anlamında sağladılar. Uçak uçurmuyorlar genellikle ama kendi uçakları serbestçe de uçamıyor. Böyle bir sıkıntıları var. Şimdi yeni komutan da bunu sağlayıcı bir yöntem uygulayacaklarını ben değerlendiriyorum. Burada bu yeni bombardımanda şöyle şeyler de var. Sadece Buralardan siz biraz önce söylediniz, Hazar'dan atılan füzeler de var gemilerin içinden, bu Kinjal füzeleri falan, ama aynı zamanda Rusya'nın derinliklerinden Tu-95 ve Tu-22M'ler vardır. Bunlar ağır bombardıman uçakları. Sayın Komutanım bunları çok daha iyi açıklar. Onlarla da uzun menzilli füze atlar. Yani komple Ukrayna'nın çepeçevre, Belarus dahil olmak üzere bütün bu sektörlerden mermi yağdı, füze yağdı. Niye? Çünkü bir sektörden atarsanız hava savunma bataryaları oraya doğru yoğunlaşarak havada vururlar ve bunu hedefe gitmesini azaltırlar. Ama çepeçevre her noktadan attıkları için daha fazla hedefe ulaşmasını özellikle istediler ve enerji sıkıntısı şu anda Ukrayna'da elektrik kesintileri, hatta batıya bile elektrik satan bir devlet halindeyken şimdi enerji santrali vurulduğu için burada da ne isteniyor şunu söyleyelim.
Sürekli.
Ukrayna halkının direnci kırılmak isteniyor. Yani Ukrayna'dakiler diyecek ki bir nokta oraya getirmek isteniyor. Yani diyecek ki ya biz burada savaşıyoruz ama asker cephede savaşıyor ama biz derinlikte artık su yok, elektrik yok, o yok, bu yok. Na getirme çabası var. Bu azim ve kararını kırma olarak değerlendirilebilir. Bu Türk akımı dahil olmak üzere hedeflenmiş ama gerçekleşmemiş. Daha önce programlarda konuştuğumuzda kuzeydeki, Baltık Denizi'ndeki akım şeylerin, boru hatlarının da vurulması
Onu o zaman o haritamızı, az önce aldığımız haritamızı verelim arkadaşlar. Rus doğal gazını Avrupa'ya taşıyan bütün hatları harita içine yerleştirdik.
evet,
Onlardan mavi akım Türkiye'ye getiren ama Türkiye üzerinden yine Avrupa'ya götüren Türk akım ve diğerleri Kuzey akım.
gene Avrupa'ya gidiyor. Burada amaç ne? Şimdi her hedef seçilirken, hedef analizi yapılırken her hedef bir dosyaya alınır. Ama bu dosyada vurup vurmamak sosyolojik ve psikolojik ve harekatın devam eden durumuna göre değişiklik gösterir. Yani şu, siz diyelim ki şurayı vurdunuz. Bu acaba savaşan tarafta olumlu bir şey mi yaratır, olumsuz mu yaratır? Şimdi burada da etkisi var, burayı vurdunuz, burada da etkisi var. Bu enerjisini ihraç edemeyecek, bunlar da enerji alamayacak. Yani isteseler bile, yani yakın zaman içinde. Bir hedefi seçerken acaba siz vurduysanız karşı tarafın daha çok hıncı mı artar, direnci mi artar? Yoksa ya artık biz bittik mi der? Bunlar da sosyolojik, psikolojik faktörler dair hesaplanır hedef analizinde. Şimdi buradaki hedeflere bakın, neye görüyoruz? Şu haritanın gösterdiği. Bütün enerji çıkış hatları şu şu. Burada da şu hatta henüz daha bir saldırı olmadı ama burası zaten kapalı. Şu, evet.
Yamal kapalı. Evet.
Şu Ukrayna üzerindekini de hemen hemen kapattı. Hala savaş zamanında bile veriyordu.
Hemen hemen.
Orayı da kapattı.
Veriyor.
Şimdi buraya da bir saldırı planlandı ve olmadıysa amaç ne? Şuradan Rusya'nın bütün gaz çıkışını kapatmak.
Yani burada şöyle şimdi Rusya bunu kendisi yapacağını söylememiz biraz abartılı bir şey olur.
Fail kim? Yani Rusya diyor
Hani tek başına şu olsa dersiniz ki cezalandırıyor. Bak siz benim gazımı ama şimdi bütün bunu hepsini yan yana koyunca failin Rusya olmayacağını anlayacak kadar kapasitemizin olduğunu değerlendiriyor. Amaç <laughs> Rusya'nın burada enerji çıkışını kapatmak.
kapatmak. Peki.
Yani savaşta bunlar olur ama yani ben bu doğrudur. Bakın biz bütün yorumlarımızda yani bunlar haklı, bunlar çok doğru, hiçbir şekilde bunu söylemiyoruz. Biz bu konunun üzerinde değiliz, taraf değiliz biz bu konuda.
Evet. Şimdi eğer Rusya'nın doğalgaz akışını engellemekse bundan zaten korkunç bir kış yaşayacağı söylenen Avrupa koşulları daha da ağırlaşacak. O zaman fail kim? Yani bunu kim ister?
Şimdi bunu İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin liderliğini çektiği koalisyon ister. Ama burada çok önemli bir şey var.
Peki.
Şimdi siz Avrupa'da yaşıyorsunuz ve şu an hükümetlerini zorluyorsunuz, gösteri yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bak biz gübre fabrikaları kapandı. Seneye biz buğday, tahıl üretiminde sıkıntı yaşayacağız.
Tabii.
O yüzden işte burada geçen gemiler çoğu Avrupa'ya gitti. Onun dışında birçok üretim fabrikamız kapandı ve evlerde ısıyla ilgili sıkıntılar yaşayacağız. Bu kış zor geçecek. Ve gösteri yapıyorsunuz Çekya'da, işte Almanya'da, orada burada. Ve diyelim ki hükümeti devirdiniz. Yani erken seçim istediniz. Örnek olarak söylüyorum. Şu anda bütün hükümetler şu an Ukrayna Savaşı'nı destekliyor. Ama siz sosyolojik olarak sıkıntılı olduğunuz için müreffeh bir toplum olarak diyelim ki isyan ettiniz.
Destekliyor.
Seçim istediniz ve bu yeşilleri onları bunları gönderdiniz.
Katlanamadınız.
Nasıl alacaksınız? Patlamış hatlardan nasıl gaz alacaksınız? Yani burada siz eğer, bravo, siz eğer hani buradaki sosyolojik ortamda bile bir yılgınlık olsa bile biz Ukrayna'yı niye destekliyoruz getirseniz bile artık köprüler yıkılmış oluyor.
Geri dönüşü olmayan. Köprüleri yaksın gitsin.
Şimdi burada bir şey daha var. Bu da çok kritik. Bu Kerç Köprüsü'nün vurulması, bir dedim ya, bir hedefte öyle yani hadi biz buraya bir bombalayalım. Öyle bir hedef var.
Şurada.
Şimdi bu köprünün vurulmasındaki maksatlardan bana göre en önemlisi, hani ilk başta kartı açmıştı. Nükleer kartı açmıştı Sayın Putin. Demişti ki biz işte şu, eğer nükleer de kullanırız çekinmeyiz demişti. Burada da özellikle taktik, tabii stratejik nükleer kullanırsa zaten o zaman çok daha farklı bir şey konuşur muyuz, konuşamayız mıyız, o da ayrı bir konu.
Maz mıyız? O da evet.
Ama taktik nükleer silah kullanmayı eğer şuralarda, özellikle bakın burada da değil, Zaporojye falan değil, buralarda taktik nükleer savaş, düzeltiyorum, hedef alıp bu silah sistemlerinin mühimmatı kullanmasını zorlamak olduğunu düşünüyoruz. Niye bunu düşünüyoruz? Şimdi diyelim ki buraya bir tane küçük bir şey attı. Bir kilotonluk veya işte daha küçük bir taktik nükleer silah attı ama o bölgeyi hem kirletti hem büyük zayiat verdi. Bunun askeri etkisinden çok buradaki sosyolojiye diyecek ki zaten biz Ukrayna'yı destekliyorduk.
Tabii ki. Çok ağır.
Şu anda sıkıntı yaşıyoruz ama iyi ki yaşıyoruz. Bak burnumuzun dibinde kimyasal, biyolojik, yani bugün bize de atarlar deyip bu desteği attır. Yani bakın bir hedef, Bir zorlama ve etkiler.
Yani Putin'i yani iyice çığırından çıkarıp peki o zaman nükleer atıyorum deme noktasına, yani bir anlamda tuzak. Nasıl bunu en başta kuruyorsa. Bunun içinde bir de bir karşı tez de var. Son olarak bunu sorayım size. Yani şu anda bu gerilemesinin, işte komutan değiştirdi. Halep kasaba gitti. General Kıyamet bu yeni gelenin lakabı. Onu getirerek bir yapılanacak, böyle içine çekecek Rus ordusunu tamamen orada yutacak. Yani Putin mi Batı'ya tuzak kuruyor, Batı mı Putin'e tuzak kuruyor?
Her ikisi birbirine tuzak kuruyorlar.
Kurabilir.
Burada kazanan tarafı iyi oynayan belirtecek.
Peki.
Bunu zaman içinde göreceğiz.
Evet.
Ama burada şu hani Kerç Boğazı'nın Kerç Köprüsü'ne saldırıda şimdi biraz önce söylediğimizi destekleyen unsurları unutmayalım. Yani şimdi sizin doğum gününden bir gün sonra, doğum günü artık o gecesi diyelim planlandığında eğer siz tamam bu saldırı yaptınız. Arkasından pul bastırıyorsunuz. Bir de doğum günü Marilyn Monroe'nun şarkısıyla hani böyle ona Happy Birthday diyorsunuz.
Evet. Kennedy'ye doğum günü şarkısını.
Bir de Marilyn Monroe'nun Happy Birthday dediği Kennedy'nin suikast sonucu hayatını kaybettiğini de buna ekleyecek olursanız orada verilen mesaj da farklı aslında Putin'e. Bunu da böyle çok gözden kaçırmamak lazım. O da der ki işte hani yeminimi bozdum şeklinde ama nükleer silah kullanmaz. Ne yapar? Bütün Ukrayna'nın yani oyuna gelmemiş olur kendi iki arasındaki mücadele satranç tahtasında. Hakikaten Brzezinski burası Ukrayna'yı satranç tahtası demişti. Hakikaten demiş yani şu anda aslında sahada çok yoğun çalışmalar var ama bir satranç tahtasını görüyoruz. Yani bir hamle yapılıyor.
Ve bu enerjiye odaklı mı genel anlamda?
Enerji Avrupa açısından önemli. Yani enerji önemli ama Orta Doğu gibi bir enerji...
Yani bilek güreşi gibi sanki kullanılıyor.
Evet, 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 kesinlikle, kesinlikle.
Peki.
Şimdi Ukrayna sahasındaki bu kazanan aslında bu coğrafya hakimiyeti çok büyük kazanım sağlayacak. Ukrayna'yı eğer Rusya kaybederse Kafkaslara kadar kapı açılmayacak. Gürcistan hazır bekliyor. Yani eğer Ukrayna kaybederse Gürcistan Avrupa ve diğer Batı entegrasyonu için hazır bekliyor.
Tabii.
Dolayısıyla var yok mücadele ediyorlar. Ve bu şekillendirmenin hepsinin Çin öncesi şekillendirme olduğunu da biz daha önce ifade etmiştik. 2027-2030'a kadar bu mücadelenin sürmesi ve körüklenmesi hedefleniyor. Ama burada Türkiye'nin tarafsız kalmasını ben doğru politik olarak, yani Suriye'deki yaptıklarımızı geçmişte eleştireceğimiz çok konu var ama Ukrayna konusunda Türkiye'nin politikasının ben başından itibaren doğru olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Evet.
Burada birazdan silah sistemlerini falan da konuşuruz.
Evet, evet, lütfen.
Fazla diğer konukların zamanını almayayım.
Evet. Estağfurullah. Onu tekrar soracağız.
Tekrar devam ederiz.
Bu daha ürkütücü lakaplı bir komutan gelmesi bir şey değiştirir mi?
Yani genellikle,
Yani kasap değil de kıyamet falan. Yani hani sanki nükleer kıyamet gibi falan.
yani şöyle genellikle zannetmiyorum. Yani nükleer açıdan zannetmiyorum.
Evet.
Şöyle isimler şöyle önemlidir. Yani efsaneler bazen böyle hani uçurulur ki karşı tarafa evet hem kendi askerlerine moral olsun hem de karşı tarafa işte bak bu geldi şöyle yapabilir, dikkat etmek lazım.
Adı yürüsün, şanı yürüsün. Peki.
Bunlar klasik taktiklerdir.